Bu videomuzun sonunda herkes mega kutu mu yoksa efsanevi starr hediyesi mi daha kudretli, daha iyi bunu görecek. İki farklı yeni hesap açacağım ve aynı anda ikisinde de birinde efsanevi starr hediyesi açarken diğerinde mega kutular açacağım. Objektif bir şekilde puanlandırmalarla birlikte en sonda herkes hangisinin çok daha iyi olduğunu görmüş olacak. Mega kutular geldi geleli sorunun cevabını çok merak ediyorum. Efsanevi starr hediyesi mi yoksa mega kutular mı daha iyi? Bu video sayesinde 3. seviye partner olmuşken hayırlı olsunuzu alırım bu arada. Bunu resmi bir şekilde kanıtlarıyla bu videoda sonuçlandıracağız. Benim şahsi görüşümü soracak olursanız ben efsanevi starr hediyesinin mega kutudan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Sebeplerini videonun ilerleyen dakikalarında açıklayacağım. Ama bu videoyla belki fikrim değişebilir. Puanlandırmalar sağ ve sol tarafta ve sırasıyla ilk mega kutumuzu açıyorum. 4 yazdı arkadaşlar. Her bir kutudan sonra ben bir puanlandırma yapacağım. Şöyle efsanevi starr hediyesini açıyorum, içinden bir adet kostüm çıktı. İkisini de ekranda görüyorsunuz. Tamamen objektif bir şekilde değerlendireceğim. Tabii ki burada efsanevi starr hediyesi bir puan alıyor. Hız kaybetmeden hocam devam ediyoruz hızlı bir şekilde. 3 yazdı bu arada mega kutudan. Şu an ikisi de 0 hesap ve mega kutu içerisinden gördüğünüz itemler çıktı. Ardından hemen bu arada iki ekranda bana ait arkadaşlar. Şu anda şöyle göstermek istiyorum. Telefon ve tabletimde ikisinden de hesabımı açtım ve çatır çatır ilerletiyorum. Bu ekranı kurmak falan bayağı zor oldu. Sizden ricam bir like atın. Burada gördüğünüz gibi 1000 altın ve karşılığında 3 tane elmas melmas var. Burada tabii ki ben mega kutuya veriyorum. 1000 altın gayet az geliyor benim gözümde. Bu kez abi ilk efsanevi starr hediyesinden başlıyorum. Yine 1000 altın yazdı ve ardından açıyorum abi, 6 yazdı. Şu an için 3'ten parıldıyor. Bayağı iyi. Bu arada tabii ki daha hızlı açacağız derken bir kostüm geliyor. Yani burada yoruma bile kapalıyım, direkt mega kutu alıyor puanı. Artık biraz daha hızlı hızlı açmaya başlayabiliriz. 3 yazdı ve buradan efsanevi starr hediyesinden yine 1000 altın yazdı. Efsanevi starr hediyesi, beni şaşırtıyorsun. Yine eksi 1 puan yazıyorum sana. Abi hızlı bir şekilde mega kutuyu açarak başlıyorum. 4 yazdı mega kutudan ve şu an için efsanevi bir karakter geliyor. Gördüğünüz gibi efsane starr hediyesinden tabii ki burada yoruma kapalı bir şekilde starr hediyesine ikinci puanını veriyorum. 50 tane açacağım diye tahmin ediyorum. Şu anda 50 starr hediyesi, 50 tane de mega kutu. Devam ki. Abi hızlı bir şekilde ikisine de bastım. 4 yazdı, buradan 1000 altın verdi. Ve 1000 altın geldiğinde abi ben nedense direkt olaraktan zaten mega kutuya veriyorum. Elmas çıkıyor çünkü. Kardeşim hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Oy, 105 altın geldi. Mücevher 1000 altın mı? Abicim burada zaten anlatmaya gerek yok diyorum. Direkt olarak megaya veriyorum. Kardeşim hızlı bir şekilde devam edelim. 5 yazdı, 1000 altın verdi. Oğlum bir şey diyeceğim. Açıkçası şaşırmaya <laughs> başladım şu an, mega kutu 6 puan oldu. Hızlı bir şekilde açmaya devam hocam. 1038 tane mücevher mi?
Oha, ne diyorsun oğlum? 3 yazdı bir de. Oy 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 oy, karakter geliyor. Neler diyorsun? Kostümü, karakterin bilmem neyi. Arkadaşlar mega kutuya al, bir puan daha geldi. Kardeşim şöyle hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Yine 1000 altın. Oğlum bu star hediyelerine ne oldu lan böyle diyorum. Arkadaşlar 1000 altın ve yine mega kutu 8 puan. Abicim elim çarptı ama hızlı bir şekilde açmaya devam ediyorum. 1000 altın. Allah Allah. Vallahi bir tane efsanevi verdi. Başka da bir şey gelmiyor. Hızlı bir şekilde açıyorum abi. 3 yazdı. 1000 tane mücevher verdi. 129. Ben burada arkadaşlar star hediyesine veriyorum. 1000 mücevher çok daha değerli çünkü. Kardeşim hızlı bir şekilde devam edelim. 5 yazdı. 1000 altın verdi. Ve bir tane profil. Şöyle bir bakmak istiyorum. Bir elmas, 150 katlayıcı. Ben burada arkadaşlar star hediyesine veriyorum. Yorumlarda tartışabiliriz. Eğer siz farklı bir şey düşünüyorsanız diyorum. 4 oldu star hediyesi. Devam abi, devam devam devam. Seri seri 7 yazdı ve bir tane hiper geldi. 5000 altın değerinde. Bakalım bu mega kutu alabilecek mi? Karakter mi geliyor? Ne diyorsun? Oha! 10 puan oluyor arkadaşlar. Karakter geldi yani. Bunu anlatmaya gerek yok. Mega kutu kaptı gidiyor valla. Kardeşim seri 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 4 yazdı ve efsanevi star hediyesinde. Ne diyorsun? Karakter geliyor. Mega kutudan güzel bir respect derken star hediyesi de ben buradayım dedi. Şu anda puanını bununla birlikte 5 puana çıkarıyor star hediyesi. Bakalım kim alacak. Arkadaşlar artık seriye bağlamak istiyorum. 50 tane açacağım çünkü şu an için. Abi oradan 1000 altın geldi. Onu hızlı geçtim yanlışlıkla. Ama buradan çıkan ödüllere baktığımda 4 tane, ya 4 tane elmas için var ya 1000 altını ezeriz ya, yapacak bir şey yok. Mega kutuya yazdı. Kardeşim seri bir şekilde 3 yazıyor bakalım. Oğlum oradan yine mi 1000 altındı lan? Ne oluyor lan? Ama bu sefer arkadaşlar 1000 altın çok daha değerli bence, Star'a yazıyorum bu yüzden. Arkadaşlar ben videonun başında söylemedim ama kafanız karışmasın. Bu hesap bu arada bana Supercell'in tanımladığı bir developer, yani test hesabı. Şu anda bu videoyu bu test hesabından çekiyorum. Yanlış anlaşılmalar olmasın abi. Ve hızlı bir şekilde derken oradan bir kostüm geliyor. Bakalım mega kutudan ona karşı koyabilecek bir şey geliyor mu? Hayır tabii ki. Star hediyesi 7 puan oluyor. Yakalıyor gibi. Kardeşim devam ediyoruz o zaman. 3 yazdı derken oradan bir star hediyesi karakter getiriyor. Star hediyesi kaptı geliyor hocam, 8 puan. O zaman hızımızı kaybetmeden devam ediyoruz. 1000 altın 4 müce... Oo hocam kostüm geldi. Burada mega'ya yazıyorum, 12 puan oldu. Kardeşim devam o zaman, devam devam. 3 yazdı. Bakalım kaç veriyor. Burada arkadaşlar ben yine 1000 altına kayacağım. Bunlar çok hoşuma gitmedi. Şunu söylemek istiyorum. Bazen 1000 altına verme sebebim arkadaşlar, 1000 altın dediğiniz şey zaten elmas karşılığı bayağı pahalı bir şey. O yüzden paha değerine baktığımızda 1000 altın daha değerli olduğu için ona verdim. Hemen şöyle açmaya başlıyorum. Derken oradan bir karakter geliyor. Şu ana kadar arkadaşlar mega kutudan çok daha az karakter çıktı, fark etmişsinizdir.
Star hediyesi önde götürüyor o noktada ve burada da direkt Star'a veriyorum. Abicim devam. Devam hocam, devam devam. 1000 tane mücevher verdi. Burada baktığımızda karakter mi geliyor? Kostüm geliyor. Ve çok da güzel bir kostüm. Direkt Mega'ya veriyorum. 13 puan oldu. Arada sadece 3 puan var. Hızlı bir şekilde abi açmaya başlıyorum. Bir karakter geliyor. Efsane gizemli bir karakter. Star hediyesi kaptırdı geliyor arkadaşlar. Tehlikeli olmaya başladı. O zaman hızlı bir şekilde açmaya devam. Bir hiper geldi. 5000 altın değerinde. Tabii ki burada yine star hediyesine veriyorum. Aradaki fark sadece 1 oldu. Devam abi. Hızlı hızlı açmaya çalışıyorum derken bir karakter daha geliyor. <laughs> Efsanevi star hediyesi yargıyı açtı hocam. İşte bundan <laughs> bahsediyordum arkadaşlar. O yüzden yani neyse, en sonunda açıklayacağımı söylemiştim. Neden efsanevi star hediyesi çok daha iyi? Beni şaşırtacak mı mega kutu bilmiyorum. Şu anda mega kutuyu yakaladı 13'e 13. Kardeşim devam ediyorum. 4000 altın yazdı. Burada her türlü megaya yazacağım. Çünkü mücevher sayısı bayağı iyiydi. 13, 14 oldu. Kardeşim devam ediyoruz. 3 yazdı derken bir kostüm geliyor. Bakalım megadan bir şey gelecek mi? Mega'dan bir şey gelmedi. 14-14 fena kapışma var. Bro devam ediyoruz şimdi. Hızlı hızlı. Oy ne diyorsun? Odin Cordelius geliyor ve bunun karşılığında mega kutudan karakter mi geliyor? Oy, oy, oy. Arkadaşlar burada tabii ki gizemli karaktere basıyoruz. 15 oldu. Hocam devam ediyoruz şu şekilde 3 yazdı ve bir tane hiperimiz geliyor. Bakalım mega kutudan buna karşılık ne geliyormuş? Bir cacık gelmedi burada tabii ki 15-15 oluyor. Arkadaşlar şu ana kadar 20 tane açtık. Son 10 tane daha açacağım. Çünkü bence 30 tane abi bir şeyin ne kadar iyi olduğunu bize kanıtlamaya yetecektir diye düşünüyorum. İzlerken fazla sıkılmayın çünkü buraları pek kesmeyeceğim. Derken hocam burada ben bu sefer Star'a yazıyorum ya. Bununla birlikte ilk defa Star hediyesi en öne geçmiş oldu. Bakalım 1000 altın ve burada 1600 tane mücevherle birlikte mega kutu 16 oluyor. Kardeşim hızlı bir şekilde açıyoruz o zaman. 1000 tane mücevher geliyor. Ve burada baktığımda kardeşim bu sefer Star hediyesine veriyorum be. Baba basıyorum o zaman. Gelsin bakalım. Sonlara doğru geliyoruz. Yine 1000 mücevher verdi. Klasik bir şekilde. Mega kutudan bu sefer 8 elmas çıktı. 8 elmas için ben bu sefer Mega'ya veriyorum. Vallahi arkadaşlar açıkçası berabere gidiyorlar. Beni şaşırtıyor şu anda. Mega kutu bayağı iyi gidiyor. 1000 altın ve baktığımda içinden bu sefer abi 1000 altına veriyorum. Kafa kafaya gidiyorlar abi. Böyle bir şey yok. 1000 altın geldi. Burada baktığımda 66 altın. Her türlü Star'a yazar bu. Vallahi arkadaşlar sonlara doğru geliyoruz artık. Mega kutu yaptı yaptı yapamadı. Star hediyesi yiyecek kendisini. Tabii ki efsanevi star hediyesi. Şu an için açmaya devam ediyorum. 1000 altın vs bunlar. Abi 1000 altın alır gibi de Hadi bu sefer de abi Mega'ya veriyorum. Şu 3 elmas tatlı göründü gözüme ya. Açıyorum kardeşim. Gönder gelsin. 2 yazdı. 1000 altın. 1088 mücevher. Bu sefer abi mücevhere gider ve 19-19 eşitlikteyiz şu anda. Babuş devam ediyorum. Gel oğlum. Bakalım 2 yazdı derken Star hediyesinden karakter çıkıyor. Açık ara bir şekilde şu an Star hediyesi burayı alır ve öne geçer. Onlar basamağa 2'ye ulaşan ilk şey Star hediyesi oldu. Arkadaşlar bu videonun sonunda hangisinin daha iyi olduğunu hep beraber göreceğiz demiştim. Yani benim aslında görüşlerim bu şekilde. Belki siz farklı puanlar verebilirsiniz ama ben açıkçası olabildiğince dürüst olmaya çalışıyorum. Burada tabii ki de yine Star hediyesi alıyor çünkü hiper şarj çıktı. Bro çok yakın gidiyor skorlar. Vallahi merak ediyorum sonucunda olacağını. 745 tane mücevher geldi. 50 tane katlayıcı. Ya burada abi 1000 altın vs burada mega kutuya veriyorum ya. Kardeşim devam edelim. Hızlı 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 1000 tane mücevher ve karşılığında 200 mücevher geldi. Bu sefer abi direkt olarak Star hediyesine veriyorum. Benim için çok eğlenceli bir video. Hem kafamdaki soru işaretini aydınlatıyorum. 104 tane elmas verdi. Direkt abi mega'ya ver. Artı bir tane de kostüm geliyor. Bu nedir lan? Bazı özellikler arkadaşlar diğerini çok ezip geçiyor. O yüzden olabildiğince fazla mega kutu açıyorum. Şu an 1000 tane mücevher çıktı. Bu sefer abi mücevhere veriyorum. 1000 mücevher daha tatlı görünüyor. Baba basıyorum. Çok yakınlar birbirlerine derken karakter çıkıyor. Bu da Star hediyesine bir puan daha yazdırıp 24 puan ulaşmasını sağlıyor. Hızlı bir şekilde açıyorum. 3 yazdı derken direkt kostümü de çıkıyor. O Bonnie'nin. Arkadaşlar tabii ki kostüm çıktığı için Star hediyesine yazdım. Gerçekten sonlara geliyoruz artık. Yani çatır çatır derken emze çıkarıyoruz. Hayırlı olsun abi, Star hediyesi yine açıldı. 26 puan oluyor. Bakalım mega kutu buna bir cevap verecek mi? Nani geliyor Star hediyesinden. <laughs> Gerçekten mega kutuyu ezmeye başladı artık. 27 puana ulaşıyor şu anda Star hediyesi. Hadi bakalım mega kutu. Neler yapacaksın göster bana. Şaşırt beni diyorum. 2 tane de al. Bu sefer abi megaya veriyorum. 22 puan oldu. Vallahi sonlara doğru geldik artık derken bir hiper geldi. Hiper tabii ki Star hediyesine yazar. Bayağı öne geçti Star. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki bu bizim son mega kutumuz. Bir tane daha açıyorum ve bununla birlikte artık bu iş burada bitiyor. Ben açıkçası şaşırdım mı? Şaşırmadım. Zaten videonun başında Efsanevi Star hediyesinin daha iyi olduğunu söylemiştim. Gelelim arkadaşlar mega kutunun hakkını teslim etmeye. Efsanevi Star hediyesi Star hediyelerinin en büyüğü. İçinde ender bilmem ne çıkıyor. Ve Efsanevi Star hediyesi çok nadir alınabilen bir şey. Yani her Brawl Pass Plus'ın en son kademesinde bir tane alabildiğiniz bir şey.
Mega kutu öyle bir şey değil. Bayağı rahat bir şekilde toplayabildik ve bu noktada değerlendirdiğimizde mega kutu çok daha güzel olabilir. Ama değer bakımından baktığımızda efsanevi starr hediyesi gördüğünüz gibi 29'a 22'lik bir skorla ezdi geçti diyorum. Ve benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın ve bay bay.